Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pankek yapıyoruz. Arkadaşlar açıklama aman konuşamadım. Tarifler açıklamada, yani tarif açıklamada, hemen bakalım. Arkadaşlar hamurumuz yani artık sosumuz burada. Evet arkadaşlar, koyuyoruz ve göz göz olmasını bekliyoruz. Arkadaşlar pankekimiz göz göz oldu ve çevirdik. Arkadaşlar şimdi bu pankekleri koyduk ama yani buradan pankek koyduk ama bunların birbirine değmemesi lazım. Değerse pişmedikleri için yapışırlar ve yani yapışırlarsa kimse beğenmez yani. Arkadaşlar bu arada bunu açıklamaya yazmak istemedim. Büyük gözü açıyoruz, tavamızı ısıtıyoruz. Isıtırken de yağımızı çok az miktarda döküp bir peçete yardımıyla yaydırarak siliyoruz. Arkadaşlar büyük gözü dediğim gibi peçete yardımıyla yağladığımızda yaydırarak siliyoruz ve tavamız ısındığında, artık neyde yapıyorsanız ısındığında en kısık ateşe getirin. Evet arkadaşlar, son gıdımları daha koyuyoruz. Arkadaşlar bu arada şunu göstermek istedim. Şunu bir çekelim. Ön tarafları böyle ama arka tarafları maalesef pek önleri gibi pişmiyor. Yani ya biz beceremedik ya da böyle olması gerekiyordu. Maalesef bu şekilde yanık gibi oldu ama asla yanık değil. Ön tarafı çok güzel oldu. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ablam elinde bu şekilde bekliyor çünkü önceki yani tavadaki pankeki koyup ardından bunu koysaydık yapışabilirlerdi. Çünkü bu bayağı koyduğumuzda büyüdü. Evet arkadaşlar, dediğim gibi göz göz olmasını bekliyoruz ve bu bayağı bayağı göz göz oldu. Ve dediğim gibi tek hamle <laughs> çeviriyoruz. Arkadaşlar oha yanmış. <laughs> Arkadaşlar zaten bu da birazcık yanmıştı ama yani bu öyle böyle değil ya. Evet, unutkanlık başa bela gerçekten. Evet arkadaşlar, masamızın son hali bu. Hatta ben meyve de getirdim. Böyle pankeklerimizi yiyeceğiz ve kesinlikle doyacağız yani. Dediğim gibi tarif açıklamada. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorum bırakmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.